Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda sizleri neler bekliyor olacak? Yakın zaman kahve falınızdır. Ve hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Ve tabii ki videoların devamı için lütfen kanalımızı takibe alıp zil bildirimlerinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Ve özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Bakalım yakın zamanda beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ikili ilişkilerinizle alakalı evet çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz o kişi tek başına etrafı bomboş bir şekilde şu anda kendini beklemeye almış. Bence bu kişi sizin kalbinizi kırdığınızı biliyor. Yani bu hatasının farkına varmış. Varmış ama şimdi 4 gün ya da 4 hafta içerisinde bence gelip size en kısa sürede kendini affettirecek. Affettirmesi tabii ki önemli değil. Hani özür dilemesi de önemli değil. Bir daha aynı hataları yapacak mı? Aslında siz ondan bir söz isteyeceksiniz. Yani o bu sözü verirse eğer siz bir kere daha onu affedebilirsiniz. Ama tabii ki bu yaptığı hata inanıyorum ki büyük bir hata değil. Çünkü öyle bir şey olsaydı bu kişiyle görüşmezdiniz. Demek ki affedilebilecek bir şey. Ve o yüzden de bu kişi kendini en kısa sürede affettirecek. Yani özrünü dileyecek arkadaşlarım. Şimdi burada aile etrafı çıkmış. Yani akrabalar, aileniz, aileniz için çok önemlisiniz. Arkadaş çevrenizde de gerçekten aynı şekilde. Önem verdiğiniz bir konuda arkadaşlarınızdan birinin tavsiyesi ya da desteğiyle hızlı bir şekilde bir işe koyulacaksınız. Yani birisinin demek ki size destek vermesi gerekiyor. Özellikle manevi olarak. Yani işte bunu sen yaparsın, başarabilirsin, ben sana inanıyorum gibi cümleler kurarak sizi bu işe teşvik edecek. Bu konuda tabii ki tam anlamıyla bir sonuç elde etmeniz birazcık uzun sürebilir. Yani kısa bir süreçten bahsetmiyorum aslında. Uzun olabilir, uzayabileceği belirmiş. Neticede beklediğinize değdiğini düşündürecek kadar kendinizi rahat hissedeceksiniz.
Şimdi 2 ay sonrasında belki bugün yaşadıklarınızı unutacaksınız. Bugün hangi sıkıntıyla meşgulseniz belki o gün aklınıza bile gelmeyecek. 2 ay sonrası çok farklı olacak. Yani her hafta değiştiği, her gün, her saat değiştiği gibi 2 ay sonrası da sizin için daha farklı olacak. Yalnız bu süre zarfında tamamen ailenizin tanıdığı bir kişiden bir teklif alacaksınız. Bu tamamen işle alakalı. Yani bu gelecek olan iş teklifiyle birlikte sanki bütün planlarınız değişebilir. Yani her şeye baştan başlayabilirsiniz. Bütün planlarınızı başa döndürerek tekrar planlayacaksınız. Yani mantığınızla hareket etmeniz gerekiyor. Bunu yapın ki en azından iş olarak koca bir kışı boş geçirmemiş olacaksınız arkadaşlarım. Şu anda da zaten ihtiyacınız olan bu. Kafayı boşaltmak, maddi olarak ayaklarınızın üzerinde durmak, bunu istiyorsunuz. Şimdi burada bir çam ağacı. Fakat bu çam ağacını ben şeye benzettim. Dostunuz çok fazla var. Evet. Yalnız dost olarak seçtiğiniz insanlara bile tedbirli yaklaştığınızı görüyorum. Yani belki bir tanedir dost diyebildiğiniz. Ama tabii ki herkes arkadaşınız, dostunuzdur eminim ki. Ama sanki onlara bir şey söylerken, bir yere giderken çok temkinli ve tedbirli davrandığınızı görüyorum. Yani bu şu demek oluyor. Demek ki o güven kokusunu size aşılayamamışlar. Yani vermemişler. Güven vermemişler. Ve güven vermedikleri için de çok fazla böyle herkese zaten güvenmiyorsunuz. Yani böyle bir özelliğiniz de yok. Ve şu anda da iyi yapıyorsunuz yani. Çünkü burası şu ailevi, sosyal, iş çevresinin etrafı tamamen sıkıntılı çıkmış arkadaşlarım. Yani sizde o güç, kuvvet, kudret var ama tabii ki ikili ilişkilerinizdeki yaşadığınız, yani sevdiğiniz kişiyle yaşadığınız problemler şu anda sizin tamamen gündem maddesi, hayatınızın tam ortasında gibi duruyor. Yani demem o ki ikili ilişkilerinizdeki karışıklık sizin bence tüm gün hayatınızı etkiliyor. Yaşayacağınız her şeyi etkiliyor. Bunu aşabilmenin yollarını çok aradınız. Bu durumdan nasıl çıkarım, nasıl atlatabilirim? Ya da tekrar başa dönebilir miyiz eski günlerimize? Yani bunları aslında çok fazla düşündünüz. Bolca da zamanınız vardı zaten. Ama baktınız gördünüz gerçekten bir şey olmuyor. Ve artık bu çevrenizden de elinizi ayağınızı çekmeye başladınız. Yani şöyle bir sükunet sağlayıp kendi kendinize bence kalma dönemi. Kesinlikle bunu yapmalısınız arkadaşlarım.
Hem maddi hem manevi hem de sıhhat ve sağlık açısından birazcık kendinizi dinlendirmeniz gerekiyor. Şimdi burada ailenizin, sevdiğiniz kişilerin tüm sorumluluğunu alan aslında kişiyim temsil ediyor. Fakat ailenizin ve yakınlarınızın tabii ki sorumluluklarını üstlendiğiniz için elinizden geldiğince herkese destek olduğunuz zaten çıkıyor. Ama unutmayın ki yani herkesin her şeye ihtiyacı olabiliyor. Sizin de aynı şekilde. Fakat siz elinizden geleni yapıyorsunuz ama neden size hiç kimse bir şey yapmıyor? Şu anda mesela çözülmesi gereken bir sıkıntınız, bir probleminiz var. Yani neden uzaktan bakıyorlar? Aslında siz de bunu çok fazla merak ediyorsunuz. Hemen ben size aslında şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şurayı göstermek istiyorum ki şimdi bir kadın diğer bir kadını işaret ediyor. Sanki bütün şimşekleri onun üstüne çakmaya çalışıyor. Fakat burada da ön tarafta da iki tane erkek var. Yani bakın bunlar birbirleriyle sevgili, nişanlı ya da evli olabilirler. Bunlar çift görüşüyorlar. Her yere birlikte gidiyorlar. Aralarından su sızmıyor ama bu kadın diğer kadını işaret ediyor. Yani bir şey var. Bunların aralarında İnşallah tahmin ettiğim şeyler yoktur tabii ki. Böyle saçma sapan ilişkiler yoktur inşallah. Ama burası tamamen bir kargaşa, bir kaos, bir karışıklık çıkmış. Yani sanki hırs için, intikam almak için sanki bazı şeyler yapılıyormuş gibi geldi. Yani aralarında tabii ki kıskançlık da olabilir. Hani sen şunu aldın, ben bunu aldım, şunu yaptık, şöyle yaptık. Bu tür kıskançlıklar da olabilir. Sadece birazcık böyle ufak tefek ağzınızın tadı kaçabilir. Bu görüşmelerle alakalı arkadaşlarım. Şimdi burası yeni fikirler, kararlılık, kendinize güven. Tabii ki güveniyorsunuz ama bunları düşünmek bile bazı şeyleri arttırmaya yetecek arkadaşlarım. Evet, yüzünüz bu aralar gülmüyor. Hiçbirimizin yüzü gülmüyor ki. Yani gülmediğinden şikayetçisiniz. Her zaman her şeyin hayırlısını istiyorsunuz. Ama etrafınızda her zaman her şeyin daha fazlasını isteyen insanlar var. Yani onlara şöyle bir nasihat. Ya bulundukları duruma şükredecekler ya kendilerini bulundukları şartlarda kendilerini mutlu etmeye çalışacaklar. Yani yoksa tamamen mutsuzluk peşlerini bırakmayacak. Çünkü aza kanaat etmeyen çoğu hiç bulamaz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmamalı etrafınızdaki kişiler. Yoksa durum daha da vahimleşecek gün geçtikçe, zaman geçtikçe. Şimdi burada torunlarınızla alakalı, çocuklarınızla alakalı Çok güzel haberler vereceğim size. Bence ya torununuz ya çocuklarınızla alakalı şu ay bitmeden, bakın Kasım ayı bitmeden güzel bir haber alacaksınız. Bu alacağınız haberi herkese söylemek isteyeceksiniz, haykırmak isteyeceksiniz. Herkes duysun ve bilsin isteyeceksiniz. Demek ki onların verebileceği size haber sizi ziyadesiyle mutlu edecek arkadaşlar. Ve ne olacak? Tabii ki bir taraftan mutlu olurken bir taraftan da bu sevincinizi etrafınızdaki herkesle paylaşmış olacaksınız. Bu ay bitmeden de zaten böyle bir haberi, yalnız dilek kapılarınız açık çıkmış. Onu söyleyeyim. Dilek kapılarınız açık. İstediğinizi zaten başarma gücünüz yüksek. Ve bundan sonraki döneminiz inşallah daha fazla sabırla, metanetle geçmez sevgili arkadaşlarım. Yalnız burada uzakta beklediğiniz ve hala beklediğiniz bir kişi var. Yani bence bunu beyhude beklemeyiniz arkadaşlar. Onun gelişi bence bir müddet daha gecikecekmiş gibi duruyor arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şimdi bu zamanlarda tam da böyle bugünlerde heyecanlı heyecanlı bir bekleyiş içindesiniz. Bugünlerde o beklediğiniz haberin geliş süresi birazcık uzayabilir. Yani aradan tabii ki çok böyle bir yıl, 2 yıl, 3 yıl geçmeyecek ama birazcık beklemeniz daha gerekiyor. Burada miras işleriyle alakalı karışıklıkların artık son bulacağı ve mirasla ilgili hangi adımı hamleyi yaptıysanız onlardan güzel sonuç alacağınız gözüküyor arkadaşlarım. Zaten burası resmen penguen gibi olmuş. Yani böyle top gibi duruyor aslında hanenin içinde. Tok. Tok bir şeyi var, görüntüsü var. İnşallah ki sizin yaralarınıza ilaç olacak bir paradır. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.